Muğla Dalaman Hürriyet Mahallesi'nde bir arsanın fiyat analizini yapacağız. Muammen bedel dört milyon dokuz yüz on beş bin dokuz yüz altmış lira. İhaleye çıkış bedeli iki milyon dört yüz elli yedi bin dokuz yüz seksen lira. Şu anda üç tane teklif var. Olmuş fiyat iki milyon beş yüz yedi bin yüz kırk lira. yüzde on da K D V'si var. Bura nedir ne değildir bir bakalım. Buranın imar durumu taksı sıfır otuz, kaksı sıfır doksan, sıfır otuz sıfır doksan ne demekti? bin metrekare yere üç yüz metrekare oturumlu dokuz yüz metre, yani bin metrekare yere dokuz yüz metre inşaat yapılabiliyor. Bu da üç katta yapılabiliyor. üç yüz, üç yüz, üç yüz. Yani burası da üç yüz elli bir metre olduğu için üç yüz elli bir metrekare yer bir emsal olsa, sıfır doksan değil de bir emsal olsa üç yüz elli metre inşaat alanı olur. İnşaat oturumu zemin kattan sonra yanlara açılma olur. Yani birer metre, e, binanın yanlarına doğru genişleme yapılabilir. Yani bu, e, plan notlarında da yazar. üç katlı bina yapılabiliyor. Yani yüz metre, yüz metre, yüz metre. üç yüz metre inşaat yapılabilir buraya. sıfır doksan veya üç yüz otuz metre inşaat yapılabilir. Her katta ellişer metrekare daire olsa üç kattan altı tane daire olur. iki, dört, altı, yani üç kat yapılabildiğine göre sıfır doksan emsal. Bir emsale çıkar burası. Katlara çıktı mı yaklaşık üç yüz yirmi metre inşaat olur. Bu da elli elli beş metrekare. Her katta çift daire yüz on metrekare daireler olur. Çift daire üzerine oldu mu altı tane daire yapılabilir. Bu şekilde imarlı bir arsa, merkezi bir konumda. Bilirkişi raporu on birinci ayın yirmi beşi iki bin yirmi dört. Yaklaşık dört ay olmuş. Yani yeni bir bilirkişi raporu bu. Bu şekilde arsanın konumu da resimlerde çekilmiş. Yanına yeni bina yapılmış. Yeni binanın tam bitişiğinde, yolu açılmamış. Kadastro yolu, parsel yolu daha açılmamış ama imarlı olduğu için sıkıntı olmaz. Bina ruhsata müracaat edilince bu yolları açıyorlar. Belediye müracaat edince açılabiliyor. Bu şekilde zemin düz bir zemin. Dikdörtgenimsi bir parsel. Caddeye yakın bir konumda. Caddeye aşağı yukarı yüz metre gelir mi? Aşağı yukarı yüz metre bir mesafesi var diye tahmin ediyorum. Caddeye yetmiş metre. Yani yanlarında yapışma, yapılaşmalar bayağı var. Google arabası gitmiş mi? Bir de ona bir bakalım. Gitmiş. Bu şekilde parselin eski bir görüntüsü. Tam kahverengili binanın önüne yapılmış. Bu arsanın
Bu tarafı.
evet sağ önü.
Yani
Bir bina daha yapılmış. Beyaz bina yapılmış yanına.
Beyaz binanın yanı. Kahverengi binanın önüne bir bina yapılmış. Onun yanında da bu arsa bulunuyor. İhaledeki arsa bulunuyor. Konumu ve yeri güzel. Düz bir konumu var. Fiyat bilgilerine bakalım ilan sitelerinden. beş yüz metrekare bir arsa var. on dört bin beş yüz lira metrekaresine istenmiş. yedi milyon iki yüz elli bin lirada fiyatı var. Burada üç kat imarlı aynı ihaledeki arsa gibi. Konumu nerededir ona bir bakalım. Konumu da yakın bir konumda.
Konumu yakın. Bizimki bu tarafta kalıyor.
Evet.
Bu da biraz daha sol tarafa düşüyor.
Evet, aynı bölgede gibi. Metrekaresine de on dört bin beş yüz lira fiyat istenmiş. on beş bin yedi yüz elli lira istenilen bir arsa var. dört yüz metrekare altı milyon üç yüz bin lira fiyatı var. bin altmış iki, altmış bir ada bin altmış iki parsel diye ada parselini vermişler.
bin altmış.
beş milyon iki yüz elli bin lira da fiyatı var. üç yüz doksan altı metre bir arsa on üç bin iki yüz elli sekiz lira metrekare fiyatı var. üç yüz doksan beş metre üçgenimsi bir yapısı var. Ondan da fiyatı biraz uygun kalmış. Genelde on beş bin lira metrekare fiyatları var. Bunu gördük. on beş on altı bin lira.
Ne?
Şekli biraz bina yapmaya müsait değil veya yapılan bina değişik konumda çıkabilir. yüz yetmiş dört ada yüz yirmi dokuz parselde bir arsa var. on sekiz bin beş yüz lirada metrekaresinde fiyat istenmiş. İhaleye çıkan arsaya bayağı bir yakın bir mesafede. Arada iki yüz üç yüz metre bir mesafe var yok. üç yüz seksen metre. Metrekare fiyatına da on sekiz bin beş yüz yetmiş bir lira istenmiş. Yani bu da gösteriyor ki bilirkişi burada fiyatı güzel tespit etmiş. Bu arsa rahatlıkla beş milyon lira edecek bir arsa. Fırsat bir yatırım. Gelişen bir bölgede, konumu güzel, arsa güzel, beş milyon lirada rahatlıkla edebilir diye düşünüyoruz.